Arkadaşlar yirmi dokuz Eylül akşamından İstanbul İkitelli'den Takiyüddin Mehmet Efendi Dershanesi'nden sizleri selamlıyoruz. Muhammed çok güzel, mükemmel bir ders yapacağız. Allah'ın izniyle diyelim. Niye mükemmel bir ders diyorum? Yani YouTube kanalları, video kanalları içerisinde Türkiye'de yok. Yani Türkiye'de yok. Biz okurken de bu metot yoktu. Yani matematik bölümündeki arkadaşlar da var demedi. Şu anda yapıyorlardı. Bir miktar diferansiyel denklem e, mekanizmasıyla çözeceğiz. Bir soru üzerinden bütün neredeyse matematik usullerinin düşünce mantığını arkadaşlara vereceğiz. E, dediğimiz gibi dersimiz seçkin öğrenciler için, üst seviye için e, biraz uzun olacak ama harcadığınız her bir zamana misliyle değecek. Muhammed sorumuz burada. Bu sorunun basit pratik bir çözüm metodu var. Onu da sorunun sonuna doğru açıklamalar bölümünde yapacağız. Notlarımı aldım. Bazen işlem hatası yapıp artı eksi vesaire yapıp zaman kaybetmeyelim diye. Şimdi bak bu integrali nasıl çözüyoruz Muhammed? Şimdilik ben bu integrale e, I diyeyim. Ve bunu parametreye bağlıyorum. Nasıl yapıyorum? Bu integrali genel tutuyorum. Ee, şunu kaldırayım. Şurayı kaldırayım. Hatta ben diğer renk kalemle yazayım. Ee, ax artı b şeklinde biraz genelledim bunu. Şimdi dikkat kesilirseniz ilk orijinal soruya gitmem için ne olması lazım? Ln x olması lazım. Muhammed B'nin sıfır, A'nın bir olması lazım. Doğru mu? Bizim orijinal sorumuzdaki değerde onu da şöyle yazarız. İlk soruya gidersek. Ne dedik? A'sı bir, B'si sıfır. İlk sorumuz bu. Biz tabii soruyu ne yaptık? Genelledik. Şöyle bir ve müthiş bir e, bize dediğim gibi pratiklik sağlıyor. Yazalım. I'mız A B olarak tanımladık. Zaten bunu yaptığım zaman bu metodun adına Feynman integrasyon metodu diyorlar ve direkt integral değil de türev alıyoruz. Maksadımız şu ln'li operatörden kurtulmak. Ve di bölü D A'ya bundan sonra ben I üssü diyorum. Çünkü I üssü dersem türev alınmış ama neye göre? İki parametreye bağlı. A'ya mı B'ye mi? Ben şimdi bu tanımlamayı yaptım ve sık sık yazmamak üzere I üssü diyorum. Şimdi Muhammed, bunun A'ya göre türevini alırsak bak payda X'e bağlı, A'ya değil. Sadece ln'in türevi. Ln operatörünün türev alınırken ne diyor öğrenciler? İçinin türevi kime göre? A'ya göre türevi. O zaman içinin türevi dersem yukarıya x gelir. Bölü kendisi ax artı b. Sonra var olan bir ifadede ne var aşağıda? bir bölü bir artı x kare ifademiz var.
A'ya göre türev aldım. Dx duruyor. İntegral x'e göre. İntegral x'e göre türev a'ya göre. O zaman buraya ben ne? I üssü yazdım. I üssü dediğim i'nın a'ya göre türevi. Tamam mıyız Muhammed? Şimdi burada dikkat edersek, burada dikkat et, bir çarpım sistemi var. Burada bir akordeon, bir teleskopik bileşke var. Aslında çarpma uzun bir periyotta toplamalar silsilesi değil mi? Dolayısıyla biz bunu polinomal düşünüyoruz. Ne yapıyorum? Bak Muhammed, A bölü ax artı b, ax artı b polinomu ifadesiyle bunları ayırdım da zaten artı eksi. Şuraya da eksi diyorum. B bölü bir artı x kare Muhammed yazmıyorum. Burada a e, sabit yazdım. Niye? X'in kuvveti bir ve bir alttan yazdım. Burada ise iki kare var. O zaman üstte bx artı c şeklinde sabitler veriyorum. Ben bu integrali parçalı iki integral çevirmek istiyorum. Bunu yazdıktan sonra yapmamız gereken nedir? Paydayı eşitlemek. En pratik payda eşitleme metodu birini diğerinin altına yazıyorsun. Peki Muhammed Efendi, yazdıktan sonra bu çarpımı yaparsak yazalım şöyle. Şöyle bir yazalım. A ile bir A yapar. A ile x kare A x kare yapar. Doğru mu? Burası bitti. Öbürlerinde hepsinin eksi var. Unutmayalım. Bu, bu eksi hepsinin. Şimdi bunda bunu çarpıyorum. Eksi hepsine yazıyorum. B çarpı A çarpı x x x kare oldu. Birinci ile birinciyi çarptım Muhammed. Şimdi birinci ile ikinciyi çarptım. Yine eksi büyük B küçük B x. Doğru mu? Bitti. C'ye geçtim. Sığmayacak. altı alıyorum. Artı C ama dikkat et bu eksi. C ile A X'i çarpıyorum. Bunu eksi C A X oldu. Tamam mıyız Muhammed? Sonra da C ile B'yi çarparsam C B olur. Bunu ben neye eşitleyeceğim? Üst tarafta sadece X var. Bu X'e eşitleyeceğim. E, Muhammed diyor ki bu polinom ifadesini eşitlerken nasıl yapıyoruz? Kareler birbirine eşit, x'ler birbirine eşit, sabitler birbirine eşit. Kareli terime bakıyorum. Kareli terimlerimizi bir gruplandıralım seninle. Ne var? Ax kare var. B A X kare var. O zaman birinci ifadeyi yazarsan Muhammed. Ne diyoruz? A eksi B A Burada x karenin hangi terim var? Yok. Bu aslında sıfır x kare artı x artı sıfır gibi bir şey. Gördük mü? Sen bu tarafa geçecek misin? Sen bu tarafa geçebilirsin anne. Tamam. Ha, o zaman bunun katsayısı ne diyorsun Muhammed? sıfır. Sabitlere bakalım. Sabitlerde ne var? A var. Sabit olan A. X'siz yani x'siz. Bunda x kare var, bunda x kare var, x var, x var, burada var. A eksi C B de neye eşitmiş Muhammed? Sıfıra. E x'li terimler. X'li terimler kim var, kimler kaldı elimde? Eksi B, B, X. B, B kaldı. Eksi B, B kaldı değil mi? Bir de eksi C B kaldı. Ne eşit olacak Muhammed bu? X'in katsayısı ne? bir. Burası bire eşit. Bak. Bu denklem katsayılarını çok basit, öyle zaman almıyor ama ben hatırlat videonun sonunda şeyi söyleyeyim. E, notlarımı göstereyim. Şimdi ben buradan e, bulmuşum. Hemen yazalım. Zamandan fazla katsayı ararken kaybetmeyelim. E, tek tek söyleyelim. E, C'yi bulmuşum. Bak C'yi ne demişim? Şuraya yazalım. Eksi A bölü e, A kare artı B kare C'miz. E, A'yı ve B'yi de bulmuşuz. Açtık. Bu denklem o kadar zor değil. Yerine koy. B'miz ne? B'miz de eksi B bölü A kare artı B kare. Dikkat et ne kadar uyum var aralarında. A'mız ne? A'da ise A ile B yukarıda müşterekler. Eksi B A bölü B A bölü A kare artı B kare. Bir kontrol yaptım. Gördüğüm kadarıyla aynen geçerli. Gördük mü? Şimdi tahtayı sileceğim için ben e, yan tahtaya yazdım ki sildiğimde kaybetmeyeyim. Şurayı kaldıralım artık. Şurayı sildim. Bu integrali parçaladık. Parçalanmış halini yazalım. Şöyle. Dikkat edersek üç katsayıda da e, a kare artı b kare payda da sabit. O zaman ben şimdilik, çünkü integraller x'e göre e, bir bölü a kare artı b kareyi nereye çıkardım Muhammed? Sistemin dışına attım.
Evet. Şöyle yaptım. Böyle kalsın. İntegrallerimiz aynı sıfırdan sonsuza. Ee, ilk terimim neydi Muhammed? İlk terimim neydi? A'ydı. A yerine ne yapacakmışım? B çarpı A eksi B çarpı A bölü bölü ha, bölü şu ifade. Diğerlerinin katsayısı A X artı B. Tamam mıyız? Bak Muhammed tane tane yazıyor. D X. Okey. Şimdi şurayı sileceğim için bir kademe götürüp silelim. Araya eksi koymuştuk. Unutmayalım. Eksi koymuştuk. Bu eksiler e, B ve C'nin de eksiliğinden burayı artı yapacak. O zaman bu integral buradan artı olacak. Sıfırdan sonsuza. B yerine koyacaktım Muhammed. Küçük b. Küçük b. X. Bunu da parçalıyorum. üç tane integral yapacağım ortaya. Aşağıda ne var? bir artı x kare var. Dx'imizi unuttuk. Dx'imizi koyduk. Sonra C'yi koyacağım. C'nin önüne de A gelecek. Eksi A. Buradaki eksiğini işleme girecek. Burası yine artı olacak Muhammed. on dakika. Güzel. Güzel. Videonun sonuna doğru daha da güzelleşecek. Şimdi koydum. Sıfırdan sonsuza ne dedik Muhammed Efendi? Ne dedik? A gelecek değil mi? A dx bölü bir artı x kare. Bu integralimizin aradığımız bu. Bir işlemde hata yapmadıysa notlarıma bakayım. Notlarım da uyumlu mu? Bu pozitif, bu pozitif. Tamam, uyumlu. Çok güzel. Şimdi bunlara numara vermişim ama numara verirken bir, iki, üç demişim. Ee, şöyle yapmışım. Bu notlarla uyumlu olsun mu? Olsun. Buna ben üç demişim. Notlarımızla uyumlu olsun diye. Bak buna üçüncü integral demişim. Bu B X olana ne demişim? iki. B A olana üç. A olana bir. Ha. Şöyle tersten sıra yazmışım. Ha. Yazarken tersten yazmış. Ha. Şu şekil yazmış. Şimdi silelim Muhammed Efendi. Sildik şurayı. Hatta orijinal soruyu da bir yere odaklama yapmadıysan orijinal soruyu da kaldırıp bir yer açılsın bana. Kaldırıyorum bu soruyu. Evet Muhammed. Arada bir kahveden üpletmek lazım. Yakın.
Odak bozulmaz ya, sabitledi onu.
Bu telefon seni mi çalıyor? Git onu kapat diyeceğim. Kapatsam ben şey yaparım ya. Susar mı?
Güzel.
Düşündüğümüz kişi ise kolay kolay susmaz. Şimdi millet ne spekülasyon yapacak biliyor musun?
Ha Muhammed. Şimdi katsayıyla uğraşmıyoruz. Tamam, bu beklesin. Bunu bak üç numaralı integrali istersen önce çözelim. Hocam üç numaralı integral basit. Öğrenci arkadaşlar basit. Mavi kalemimi bir bulayım. Bak Muhammed, bunun şunu şuna u dersen bunun türevi nedir? X'e göre türevi nedir? A D U. He, hocam o zaman eksi b kafada var. Bir, neyi yapıyoruz? üçü yapıyoruz. üçü yapıyoruz. Eksi b bunun integrali ln ax artı b'dir. Türev alırken nasıl alıyorduk Muhammed? Tersten kol. İçinin türevi. A bölü kendisi. İşte bak kafadaki b ile çarpılmış halde. üç numara tamam. iki numara da güzel. Kürdan kolay. Ya hocam altın x'e göre türevi nedir Muhammed? iki x. Yukarıda iki yok. Gel şimdilik şunu iki oluşturalım. Şuraya bir iki sokuşturdum buraya iki. E, iki ile çarparsan unutma bir daha ikiye böl, denge bozulması. Yine aynı mantıkla eğer şuna u dersen bunun türevi olan iki x dx şurada du olur. O zaman buraya artı artı bir bölü ikimiz var. Ln u ifadesi olur. O da pardon b katsayımız da bir bölü iki. B'miz var. Ln ne yazıyoruz Muhammed? bir artı x kare. bir artı x kare yazdık. Şimdi üç numaraya geçmeden önce şunları bir halledeyim ben. Bunların iş hakkından bir gelelim. Sen biliyorsun ki hocam bir bölü iki demek üste gider, bu da kök olur. Artıyı da ben senin için başa alayım. Başa alayım. Siyah olan bu mu? Yok, siyah olan şu. Bak Muhammed. İlkini yazıyorum bak. B ln bir bölü iki bir artı x karenin üzerine çıkar. O da kök demektir zaten. bir artı x karenin bak değer gibi yaptık biri. Kökü ah böyle. Şimdi oldu. Tamam mıyız? E hocam burada da eksi b var. Eksi b'miz var. Ln ax artı b. Tamam mıyız Muhammed? B parantezini düşünürsek, B'yi de dışarı çıkarırsam var mı itirazı olan Muhammed Efendi? Yok. Şimdi ln operatörünü eksiler bölme olarak buluşturabiliyordum. B çarpanda ln bir artı x kare bölü ax artı b. Ax artı b, özür dilerim yukarıda kökü unuttuk. Bunun mutlak değeri. Doğru mu Muhammed?
Şimdi sen de sınırları koyalım yerine. Sınırlarımız integral neydi? Sıfırdan sonsuza. Şimdi sonsuz koyduğumuzda x, x yerine sonsuz. Sonsuzun en büyük bak son limit durumunda en büyük terimler. Birle uğraşmıyorsun. Sonsuzun karesi karekökten biri gider bir tane sonsuz olarak çıkar. Yani bu dışarı x olarak çıkar. X yerine sonsuz. X yerine sonsuz, sonsuz bölü sonsuz limit durumda birdir. Ln bir nedir? Sıfırdır. Tamam. Üst sınırda değerimiz sıfır. Alt değerde x yerine sıfır koyuyorum. Sıfır koyarsam sadece bir kalır. Sıfır koyarsam sıfır koyarsam ne? E, zaten hocam karıştırma. Burada zaten ln bir kaldı. Doğru mu? Buraya da sıfır koyarsam x yerine ne kaldı? X yerine ne koyuyorduk biz? sıfır koyuyorum, b kaldı. Doğru mu? Şu integralde bir, bir dikkat et. Ln bir bölü mutlak değer b kaldı. Doğru mu? Burada bir süper bir hareket yapıyorum. Bu da sıfır. Ne zaman bu sıfır oluyor? İntegrasyon sabiti olan C'yi bulurken bak burayı hatırlayın ve bu olaya, bu özel bir olaya yıldız diyorum, buraya geri döneceğiz. Ne zaman sıfır olur? Şey pardon. Ln bir üst taraftan sıfır geldi. sıfır bölü neye bölersen böl? Şey, ln e, bir bölü b. Pardon bir bölü b. B bir olduğu zaman bir bölü birden ln bir sıfır oluyor. Çünkü bizim integralimizde e, b'nin bir olduğu bir özel durum var. C integrasyon sabitinde söyleyeceğiz. Şimdi o zaman Muhammed bu terimden gelen katkı ne oldu?
Sıfır.
Sıfır. Bir çaydan alabilir miyim? Şimdi e, benim için çözmediğim hangisi vardı? Biz kimi çözdük? Bir dakika. Bunu çözdük. Bunu çözdük. Bu kaldı. Heh, burası önemli benim için. Gel buraya. Buraları silelim. Kafadaki şu ifadeyi unutmayalım. A kare artı B kare bölü olarak duruyor. Şu bir numaranın önünde eksi var mıydı Muhammed? Buradaki bir numara yok. Buradaki bir numaranın önünde eksi göremiyorum. Şimdi bir numara integral burada. Bu özel. Şu ayrı çık, çıkar dışarıya. Hocam bu
Emin miyiz eksi olmadığına?
yok.
Lan sildik de bakamıyorum. Bir tanesi de yok. Bunda eksi var. Bunlar artı. Bunlar artı. Şimdi o eksi işaretini yine videodan baksınlar. Ben en son notlarımı göstereyim. Hatırlat onu bana. Sonuç sıfır çıkacak olduğu için eksi sıfır ve artı sıfır sonucu değiştirmeyecek. Onu da konuşacağız. Tamam mı? Şimdi sıfırdan sonsuza Muhammed ne o? A dışarıda. Zaten dışarıda bir de A kare artı B kare vardı. Doğru mu? Dx bölü bir artı x kareyi biz zaten ne biliyoruz? Arc tanjant x olarak biliyoruz. Hocam bunu nereden biliyorsun sen? Hadi ilk defa bu işi x eşittir tanjant t dönüşümde dx eşittir bir artı tan kare t dt. Bunları yerine koyarsa bak buraya bir artı tanjant kare t dt bölü bir artı x kare. bir artı x karenin yerine koyacağım tanjant kare. Tanjant kare t. Bunlar gider. Sadece bu dt'nin integrali. O da t olarak çıkar. T'yi buradan x tanjant t ise t arc tanjant x'tir. Bak bunlar pozisyon yer değiştirirken ne oluyor? X tanjant t ise t de arc tanjant x'tir. Sınırları kontrol edelim. Bak sınırlara dikkat kesin. Sıfırdan sonsuza. Ne zaman tanjant, kimin e, tanjantı sonsuzdur? doksan derece olan pi bölü ikinin olur. Kimin tanjantı sıfırdır? Bizatihi sıfır. Dolayısıyla bunun sonucu ne çıktı Muhammed? Pi bölü iki. Şimdi güzellik burada başlıyor iyice. Kaldır. Yer açıyorum kendime şöyle. Aç aç. Gitsin. Şimdi ne var elimizde şu an bizim bu integralle ilgili? Hocam kimdi bu? Türevi alınmış. A'ya göre türevi alınmış. Bu integral yukarıda A, aşağıda A kare artı B kare çarpı pi bölü iki vardı. Doğru mu Muhammed? Şimdi hocam bunun A'ya göre integralini alacağımsa bak bunun A'ya göre türevi iki A. O zaman yine aynı maymunluğu yapalım. Yukarıyı iki ile çarpıp burayı ikiye bölüyorum. O zaman diğer kalemle de yazalım. Güzel bir görseli olsun Muhammed. I A'ya geçtim. A'ya göre integre ettiğim zaman. O zaman hocam bunun hepsine U dersek iki A D A'ya da D U demiş olur. O zaman pi bölü dört ln A kare artı B kare A'ya göre integre ettim. Doğru mu? Ops.
Bir integrasyon sabiti. Bu C az önce <laughs> kullandığım katsayı olan C'de farklı. Bu bir integrasyon sabiti. Bu sabiti bulmadan bu işe isim koyamıyoruz. Şimdi dönelim soruya. Hemen soruya atalım. Biz en genel tuttuk. A B eşittir. Sıfırdan sonsuza Muhammed Efendi. Ln parantez A X artı B dx bölü bir artı x kare idi. Şimdi şu altı silelim. Şu altı silelim. Burayı sildik. Kahveyi de gördün mü? Şimdi benim soruda A'm neydi? Hocam senin A'ın bir, B'nin sıfırdı. Doğru mu? Peki senaryoyu tersten düşün. A sıfır, B bir olsaydı. Bak Muhammed, A sıfır, B bir olsaydı burası ln bir olur muydu? Logaritma bir ne demek? sıfıra eşittir. O zaman şu durumda, şu durumda ne dedik? A'sı sıfır, A'sı sıfır, B'si bir iken hocam A'sı sıfır, B'si bir iken ln bir olur. Ulan bu çarpan sıfır gümler yani. Komple integral neye eşit olacak Muhammed bu durumda? Sıfıra. Bu şartı kullanarak C'yi bulacağım. Şimdi bu şartı kullanarak C'yi bulalım. Pi bölü dört. Bunu kullan bak. Pi bölü dört olması gereken o. Ln A yerine sıfır, B yerine bir. birin karesi, sıfırın karesi sıfır, birin karesi bir. Burası ln bir artı C. Neye eşit olması gerekiyor Muhammed? Sıfıra. Hocam bu zaten sıfır. Ops, arkadaşı bulduk. Bunu tayin etmeden bir adım ileri gidemez. Bunu bulduk mu? O zaman hocam senin sorunda, senin orijinal sorunda I'ın sıfıra bir değil, A'sı bir, B'si sıfır. bire sıfır idi. bire sıfır idi. Onu da koyalım yerine bu ifadede. Pi bölü dört çarpı ln ne koyuyoruz? A'sı bir, birin karesi bir, B'nin sıfır. Yine burası bir. İntegrasyon sabiti sıfır. Hocam ln bir sıfır olduğu için bu çarpım pi bölü dört çarpı sıfırdan bu integralin cevabı yine ne oldu?
Sıfır.
Sıfıra eşit oldu. Bizim ne zaman sıfır oldu? Bak A yerine bir, B yerine sıfır. Hani o yıldız durumu vardı ya, yıldız durumunda özel not düşmüş. Ln bir bölü B demiştik. Ne zaman? Ne dedik? A yerine bir, B yerine
Sıfır.
Sıfır koymuştuk. Doğru mu? Zaten bu nereden gelmişti uzun alt taraf? Ax artı B miydi bu? Ax artı B neydi? Pardon, sıfırdan sonsuza. X yerine ne koyuyordum ben? X yerine, X yerine sıfır koyuyordum. Değil mi? Yukarıda da kök içerisinde şöyle bir şey vardı Muhammed. Bir dakika hatırlamaya çalışacağım. bir artı x kare. Heh, böyle vardı. Bu integrale biz ne demiştik? Bunun sonucunda sıfır demiştik. Şimdi biraz mantık düşünelim. Biz sorudaki ana integrali çözerken Muhammed tek parametre kullanamadık. Kullanmadık. Onu ben tek parametreyle yapmak istedim. Yapamadım. sıfır bölü sonsuz ln ax dx bölü bir artı x kare ile çözümlerken, işlemleri yaparken şu c'yi bulacak bir şeye ulaşamadım. Bu da bana şunu gösterdi. Tek free indis değil de burada ln ax artı b gibi ikinci bir indise daha ihtiyacım olduğunu gösterdi. Bu sorunun başka bir çözümleme yönteminde bu soruyu gamma alfa ile çözemezsin. Çünkü gamma'da tek bağımsız indis var. Sana ne lazım? İki tane bağımsız indis var. Dolayısıyla gamma yerine bu sefer sen beta'ya, özür dilerim, beta'yı beta'ya kullanılması gerektiğini bana bir sinyal veriyor. Bu integrali gamma ile değil de beta ile bir çözümlemeye ulaşacağını gösteriyor. Bir. Diğer bir sonuç. Muhammed bir iki dakika daha alacağım. En sonunda notlarımızı gör.
Bir de hatırlat dediğin akare falan vardı.
Ne? Heh, bak şimdi şöyle. Hocam şöyle yapalım arkadaşlarla. Dur. Güzel. Ln A yoktu. Orijinal soruda A yok. Çok güzel. Ln x dx bölü bir artı x kare. Şimdi sınırlara dikkat almadan bir şey var burada. Burada ln yok. Ln'i düşünme. Dx bölü bir artı x kare sıfırdan sonsuza ne çıktı Muhammed?
Sıfır çıktı.
Arktanjant t. Böyle bir şey yaptık. Sıfır mı çıktı lan?
Nasıl?
Hatırlamıyorum ha.
Notlarda.
Notlara bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Buna sıfır demeyelim de hatırlayamadım bak şimdi. Pi bölü iki gelmesi lazım. Bir dakika lan bu pi bölü iki bu. Özür. Klasik bu pi bölü. Bu değil. Şimdi Pi bölü iki oldu. Yok. Şey uzatmanın anlamı yok. Notları gösterelim arkadaşlara. Eksiğimiz, yanlışımız vesaire varsa nasıl Muhammed görüntüsü güzel olsun. Evet. Bak Muhammed bir de tamam diğer notu gösteriyoruz.
Tamam. Mümkünse arkasını göstermeyelim.
Şimdi insan e, e, şöyle yapmamalı. Biz avama hitap etmiyoruz. Hani bazı hocalar var, Ramazan programı yapıyor. On binler, yüz binler seyrediyor.
Reytingleri katlıyor.
Bak ne soruyorlar? Hepsi klasik sorular. Her sene soruna sor.
Hocam sakız orucu bozar mı? Bu sene ne oldu inşallah?
Halbuki, halbuki bununla ilgili başka hocalardan bir şeyler beyin tutamıyor. Bozar bozmaz unuttu bu. İkincisi adamın kitabı var. Yaşar Nuri hep derdik ya bana bu sorduğun soru madem bana hayransınız programımızı kaçırmıyorsunuz. Ya kitabımda yazdım. Hayır bizim insanımız okumaz. Okuma özürlüyüz. Yüzde doksan beş okumaz. Bir e, iyi bir öğrenci, iyi bir öğrenci milyonlardan daha yukarıdadır. İyi bir öğrenci. Bir de bakıyorum Facebook'ta falan Muhammed takipçilerime yarıdan çoğu yabancı. Türk değil. Ta Asya'nın güneyinden efendime söyleyeyim Afrika'ya, oradan Latin Amerika'ya bilmem ne isim seni takip ediyor falan. Hepsinin özelliği mühendis ve matematikçi olması. Buradaki bir kişi milyondan daha değerlidir. Teşekkür ederim.